Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün beş yüz T L'lik çekiliş yapıyorum. Katılmak için tek yapmanız gereken Maldobet sitesindeki kullanıcı adınızı bu videonun altına veya canlı yayınıma yazmak. Haydi şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sweet Bonanza oynamaya <laughs> karar verdim. beş yüz T L'miz var. Şöyle bir şey, e, dün ilk Alev arkadaşımla birlikte bir canlı yayın açtık. Ama onun şansından istiyorum. Hani kıskanmak falan değil gerçekten. Sadece çok mutlu oldum o bu kadar çok kazandığına, hem de küçük betten. Şimdi ben de bunu deneyeceğim. Free spin satın almadı. Gerçekten bayağı bir şanslıydı bu konuda. Şöyle üç yetmiş beşten, e, yüz defa çevirelim. Ya da şöyle beş T L'den yetmiş defa çeviriyoruz arkadaşlar. Ve sonra bir free spin alacağız. Şu double kazanma şansımızı ikiye katladık. Umarım onun şansı bana da gelir. Hadi bakalım. İyi ödeme yaptı. on beş. Nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım. Sweet Bonanza bu aralar bana hiç vermiyor genel olarak ama yine de bir şansımı deneyeceğim. Küçük bir kasayla. Bir de geliyormuş free spinler. <laughs> Hadi bakalım. Bir şarkı söyleyelim free spinler gelene kadar. Ay, kalpçikler patladı. Bak zorluyorsun free spin için, bence gelmelisin. Bence gelmelisin. Çok zorluyorsun çünkü. Bir şarkı söyleyelim arkadaşlar ya. U- uyumamak için yani. Hangi şarkıyı söylesek? Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız. Hadi kalpçikler lütfen. Hadi kalpçikler patlasın. Ya. Burada şimdi bile kârdayız yani. Çok iyi. Böyle çevirmeye devam ki. yetmiş free spin'den sonra alacağız. Free spin satın almalı. Güzel.
Hadi bak. Tüh be. üç tane gelmişti. Yani şu an kadar pek e, zararda değiliz arkadaşlar. Hatta e, yarı free spinlerimizden fazlası gitti ve biz sadece yirmi T L zarardayız. Güzel, bu çok iyi. Free spin'in gelmesi için bayağı bir zorlayacağım o zaman. Çok zorlamadı mı sizce de şu an? İndim dereye taş bulamadım. İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Aman melekem kavur balıkları. Aman melekem kavur balıkları. Akşama getireceğim kabadayıları. Akşama getireceğim arkadaşları. İyi hoş tamam da tutalım artık be. <laughs> Lütfen. yirmi T L, uf güzel. Bak otuz altı T L buradan, bak bak bak. üç tane gelmiş ama ya, free spin alacaktık patlasaydı. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerimden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Free spinlerimiz bitti. Bence bir iki yüz T L'lik alalım. Hadi bakalım. Şansımızı deniyoruz. Çek. Let's go.
Free spin neden, neden böyle yapıyor ya? Boş geçiyor. Ciddi misin? Abi. Ne oldu? Yuh! iki yüz T L'ye bunu verdi, inanmıyorum. Bir tık yükseltiyorum, altı, altı yirmi beş yapıyorum ve yine yetmiş tane diyorum. Patlasa gelecek de. İnternet şu an acayip zayıfladı bende. on T L güzel. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerimden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük anamızdan, ele güne rezil olduk. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. <clears throat> Hadi bakalım. Ay bu sefer boku yedik gibi. Bu sefer parasız kaldık. Hadi ver lütfen. Hadi lütfen. Hadi. Bir tanecik daha ya. Bak işte buradaydılar. Yok, gelmeyecek. Gelmiyor bu sefer. Güzel. Devam, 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 devam.
Hadi bak lütfen, lütfen. elli dokuz T L buradan kazandık. Güzel. Bak son paramızı oynuyoruz lütfen. <laughs> Ne olur. Yapma şunu be. Ver bir free spin. Abi bu Sweet Bonanza'ya ne yapmam gerekiyor? Free spin vermesi için yeter artık. Yeter, bıktık ya. Gelmiyor ki hiç, baksanıza. İyice tozuttu yani. İyice tozuttu yemin ederim. bir yirmi beşten çeviriyorum. Bak bir yirmi beşten bir sürü geliyor. Görüyor musunuz abicim? Devam edelim bir yirmi beşten o zaman. Başka çaremiz mi kaldı? Ve son. İnanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum. Of. Moralim şimdi hepten bozuldu. Yemin ederim. Yine kayıp. Bugünler sürekli kayıp. İnşallah bir gün öyle bir vururuz ki tüm kayıplarımızı birden alırız inşallah. Neyse, eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.